Burada Sakartepe diye bir çok yukarıda yüksek bir noktada olan bir manzara yeri var. Ayrıca bir şeyler yenilecek, içecek mekanlarda olduğunu düşünüyoruz. Ben de daha önce gitmedim. İlk defa gideceğim. Yolu biraz bozuk ama yanılmıyorsam gidince harika bir Gökova manzarası göreceğiz. Bu yol bozukluğunda biraz titreşeceğiz. Kusura bakmazsınız. 4x4 aracımıza çok uygun bir yol bu. Hatta ben bunu bir 4 çekişe alsam çok daha mantıklı olabilir. Evet. Fakat bir şey söyleyeceğim. Bu yol bayağı bir bozukmuş. Ekibin geldiği araba <laughs> bu yoldan nasıl geçecek? Ondan pek emin değilim. Çok güzel titreşim yapıyor. Fitness salonlarındaki kalça eriten o lastiklere gerek yok. Bu yola girdiniz mi? 2 kilometre boyunca böyle sallana sallana gidiyorsunuz. Şimdi ben bu arada hazır fırsatını bulmuşken arkadaşlar kendinizi evcil hayvan olarak kedileri köpekleri alıyorsunuz. Sonra bakamayıp size güvenen bu hayvanları ortalığa bırakıyorsunuz. Sahipsiz sahipsiz kalıyorlar. Yani çocuk yapınca çocuğu herhalde bakamadık diye bırakamıyorsunuz bir yere. Tabii ki öyle dram hikayeleri var hayatta ama onu yapmak tabii çok acayip bir şey. Aynı şey sizin evcil hayvanınız için de geçerli. Beraber bir hayat yaşıyorsunuz. Evet, bayağı geldik sanki. Gerçekten buraya geldik. Evet. Yaşasın. Bu dağ yolu da bitti.
Koray Bey merhaba. Ömer ben.
Aha, merhaba Ömer Bey. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz buralı mısınız?
Bu işletmenin sahibiyim. Ben 15 yıldır Muğla'da ikamet ediyorum. Muğla'lı sayılırız biz de.
Harika. O zaman Sakartepe diyorlar buraya, değil mi?
Evet, burası bu bölgenin en meşhur tepelerinden biridir. Sakartepe derler ve Akyaka'ya çok hakimsiniz bu tepede. Akyaka'yı böyle kuş bakışı çok güzel seyrettiğiniz bir noktadır.
Harika bir manzara var, evet.
Evet, manzarası çok güzeldir.
Harika. Bu gördüğümüzde Gökova değil mi? Şu bütün
Evet, işte bu meşhur Gökova dedikleri nokta ve tam en üst noktasındasınız. İşte önceden burası denizmiş.
Deniz belli bir süre sonra çekildikten sonra bu çok verimli, muazzam ova meydana gelmiş. Tabii denize akan iki tane özel azmağı vardır buranın. Bu tatlı sudur.
Evet, o Azmak Nehri'nden de bahsedelim değil mi?
Evet.
Ben buraya sık sık geliyorum. Arada girmişliğim de var. Biraz çivi gibi tabii, öyle insanı girince bir titretiyor.
Doğrudur, doğrudur. Azmak hem tatlı su, tatlı suyla beraber hem denizi besliyor, hem denizi temizliyor, hem de insanlara değişik bir ambiyans yaratıyor bu azmaklar.
Meslek neydi? Ne iş yapıyordunuz?
Ben ziraat mühendisiyim, zooteknistim. Evet.
Zooteknistseniz o zaman biraz böyle bir bitki örtüsüyle alakalı da biraz bilgi alalım sizden.
Tabii ki burada genellikle çam ormanları vardır. Hatta Muğla'nın çam balı da bu bölgeden dolayı, bu ormanlardan dolayı çok meşhurdur. Çok da kaliteli bir balı vardır Muğla'nın.
Bu koyun karşı tarafında ne oluyor orası?
Evet, işte o meşhur Kleopatra Adası dedikleri, Sedir Adası dedikleri hemen tam şu yarımada.
Ha, Sedir Adası değil mi?
Oraya tekne turları da vardır bölgeden.
Anladım.
Tabii burası o kadar özel bir yer ki koyu tam önünüze aldığınız zaman sağ taraftan denizle devam ederek Bodrum'a çıkabilirsiniz. Sol taraftan Datça Yarımadası, oradan Fethiye'ye doğru Akdeniz'e açılabilirsiniz.
Harika, harika bir koy ya. Yanımda çok iyi dostum Doruk var. Doruk'cum teşekkür ederim. Böyle bir hoş bulduk.
Hoş geldin Koray, her zaman yani.
Sen zaten burada senelerdir buradasın. Neredeyse lokal oldun.
Evet, bir 5-6 seneyi devirdik.
Otelinde de defalarca kaldım.
Rüzgar yok. Tekne turu Azmağı görmeden de olmaz diye düşündüm yani. Beraberce bir gezeriz.
İşte böyle denizci adamsın, yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ederim.
Zıpla abi zıpla.
Çok kibarsınız. Evet.
Kuma gel.
Gel kızım.
2 kilometrelik falan bir nehir abi burası aslında. Böyle bir kaynağı da olmayan bir nehir. Burada gördüğüm bütün su kütlesi yerin altından azıyor. Aslında azmak olmasının sebebi de o buranın adının. Zaten suda görebilirsin böyle yer, dipten kaynayan sular, böyle kabarcıklar falan. Buranın yerel halkı suyun azdığı yer diyormuş buna. Kadın azma tümcesi de oradan geliyor işin aslı. Ama su böyle 10 derece, 12 derece. Yazın en büyük eğlence bu burada.
Onu biliyorum. Geçen sene sokmuştun beni, hatırlıyorsun. Biz buradan kendimizi böyle aşağı bir salmıştık.
Evet, evet. Taş gibi.
Şehir hayatından daralıp buraya gelen de birçok arkadaşımız da var tanıdığımız, değil mi? Böyle yerleşiyorlar, burada kalıyorlar.
Var abi burada. Evet. Gelen her 10 kişiden 8'i ben buraya yerleşeceğimle buradan bir ayrılıyor işin aslı. Çünkü bir şekilde çok etkileyici bir tarafı var buradaki doğanın. Bunu gerçekleştiren insan sayısı o kadar şey değil. Herkes gelemiyor yani 10 kişiden 8 diyor bunu ama biri ikisi anca bunu gerçekleştirip de yaşayabiliyor.
Lafta kalıyor değil mi daha çok?
Tabii yani hayat gailesi, insanlar bir heyecanla bunu söylüyor ama sonra gerçekleştiremeyebiliyorlar. Buralarda bir şeyler yapıp daha sakin bir hayatı yaşamak isteyen, kendi şartlarında oturtmuş insanlar bunu yapabiliyorlar. Onun dışında burada gelip iş yapan arkadaşlar da var yani.
Peki ya müzik?
Akyaka aynı zamanda Cittaslow. Yavaş şehir dediğimiz bir payeye sahip. Türkiye'de böyle bak müzik istiyordum, müzik geldi sana ama.
Geliyor. Ya müzik derken bu genel bir göbek atma kültürü var <laughs> galiba.
Fethiye müzik. O yani Türkiye'nin her yerinde olduğu kadar var yani. Müziği duyunca hemen oynuyoruz da.
Tabii abi oynarız, oynamaz mıyız?
Akyaka yavaş şehir abi, sana öyle anlatayım.
Ha, yavaş yavaş.
Bir İtalyan bir organizasyon var. O dünyada birçok yere şey veriyor, bir paye veriyor. Gerekli kriterleri sağlayan küçük beldelere veriyor bunu. İşte Akyaka'da o şehirlerden biri. Burada müzik hikayesi şöyle ilerliyor. Saat 12'de burada çalışan bütün barlar, müzik yapan yerler 12'de müziği kapamakla yükümlü. Yavaş şehir olması itibariyle insanlar bir an önce yataklarına gidebilsinler diye.
Seneler önce şahit olduğumda bayağı şok etmişti beni.
Evet, evet.
Ama sonradan anladım ve çok da hoşuma gidiyor şu an.
Yani buradaki düzeni bir şekilde koruduğunu ben düşünüyorum bunun. Ki ben de burada işte bir otel işletiyorum, orada müzik yapıyorum ama 12'de müziği kapamanın bir zararının olduğunu çok fazla düşünmüyorum yani. Ben daha buraya göçüp gelmeden, taşınmadan önce bir takım konserler de oluyordu bu Akyaka'nın merkezindeki geniş alanda. Canlı müzik, sahne vesaire ama son 4-5 senedir bu konuda biraz şeydeyiz, nasıl diyeyim, gerilerde kaldık. Keşke yeniden onu organize edecek, ona ayak olacak bir girişim olsa.